Hükümetten şehit ve gazi yakınlarına müjde. Kamuda istihdam edilecek otuz beş bin şehit ve gazi yakını için harekete geçiliyor. üç bin kadroluk ilk grup atama Ramazan'ın son haftasındaki iftarda yapılacak. otuz beş bin kadroluk atamalar iki bin on beş sonuna kadar tamamlanacak.
Hükümet kamuda istihdam edilecek otuz beş bin şehit ve gazi yakını için düğmeye bastı. İlk grup atama Ramazan ayının son haftasındaki şehit ve gazi yakınlarına verilecek iftarda gerçekleşecek. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yetkilileri şehit ve gazi yakınlarıyla bağlantı kuracak ve iftar davetinde bulunarak kadro müjdesini de verecek. İftar yemeğine Başbakan Erdoğan da katılacak. Atamalarda kimin hangi kamu kurum ve kuruluşlarında istihdam edileceği iftar yemeğinin ardından düzenlenecek elektronik kura töreniyle belirlenecek. Kura butonuna Başbakan ve Cumhurbaşkanı adayı Erdoğan basacak. İlk grupta üç bin kişilik atama yapılacak, ardından iki bin on beş sonuna kadar otuz beş bin kadroya ilişkin atamalar tamamlanacak. Hak sahiplerinden ilköğretim, ortaokul, ilkokul mezunu olan hak sahipleri hizmetli ünvanlı kadrolara, ortaöğretim ve yükseköğretim mezunu olan hak sahipleri ise memur ünvanlı kadrolara atanacak. Öte yandan yönetmeliğe göre T S K mensubu ve güvenlik görevlilerinden hayatını kaybedenlerin yakınlarına iki, malul olanlara bir, vazife malulü kapsamındaki diğer kamu görevlilerinden hayatını kaybedenlerin yakınlarına veya malul olanlara bir, sivil vatandaşlardan terör eylemleri nedeniyle hayatını kaybeden veya engelli hale gelenlere bir istihdam hakkı verilecek.
Eski Başbakan Tansu